Evet arkadaşlar, bugün bizden istenen bir video vardı. O da <clears throat> larva transferi. Basit bir yöntemle larva transferi yapacağız. Aslında hepimiz yapabiliriz. Hiç de öyle abartıldığı gibi değil. Biz ana arı üreticisi olarak farklı yöntemlerle, larva transfer tığlarımızla farklı ortamlarda bunu yapıyoruz ama kendi arılığınızda o kadar basit yöntemle ana arı üretebilirsiniz ki istediğiniz bir kovandan, en çok beğendiğiniz kovanın ırkından ana arı çok rahatlıkla üretebilirsiniz. Hem de çok kolay üretebilirsiniz. Hiç öyle abartıldığı gibi zor değil. Ee, bazı küçük sırlar var. Ben yine sizlere bunu insanlık adına paylaşacağım. Bunlara dikkat ettiğiniz takdirde çok güzel ana arı üretebileceksiniz. Hatta o kadar kolay üreteceğiz ki sizler de göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bu bizim çıtamız. Boş bir çıta. Boş bir çıtanın üst tarafını buraya çaktım birer çiviyle. Burası oynar vaziyette. Bunlar bizim aparatlarımız. Çok zaman öncesinden kalma, eski. Bilerek temizle, temizliğini de yapmadım. Aslında neden yapmadığımı da göstereceğim. Bunlar da yüksükler. Yani bunlara larva transferi uygulayacağız. Neden bunları yapacağım? Çünkü daha sonra bunları bigudiye alıp ana arı kafesi içinde kalsın diye şu şekilde yapmak için bunlara uygulayacağım. Şöyle alacağız mesela. Daha sonra istediğimiz kovana, koloniye verebileceğiz. Evet, niçin bunları yaptım? Niçin bunları yapacağız? Göstereceğim size daha detaylı bir şekilde. Evet, aparatlarımız bunlar. Ama isteyenler için daha farklı bir yöntem de yapacağız. Şunlara da yapacağız. Mesela normal bir plastik yoğurt kabı değerli arkadaşlar. Yoğurt kabını şöyle keselim. Şöyle beraber şöyle. Evet. Şöyle yapalım. Şuradan da biraz alalım. Evet. Şuradan da biraz böyle alalım. Evet. Gelişigüzel bir kare yaptım. Buna da larva transferi sizin için uygulayacağım. Şöyle bir tane daha yapalım. Evet. Şuradan şöyle. Evet. Şuna da yapalım. Önceden biz bu sistemler olmadan önce bu şekilde plastiklere yapıyorduk arkadaşlar. Yoğurt kapları olsun. Böyle plastiklere yapıyorduk ki buna yüsük uygulayacağız ve ana arı buraya olacak. Daha sonra bunu peteklere böyle saplamak kolay oluyor diye genelde bunlara yapıyorduk. Evet, iki tane de eski sistemle uygulama yapacağım. Bu da böyle bizim için kenarda dursun. Değerli arkadaşlar, beş tane bunları yapacağım. iki de bunları yapacağım. Bakalım yüzde kaç başarı elde edeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Larva transfer tığımızı dut dalından yapacağız. Ve yine yüksük uygulayacağımız Bu güzel dutu da aynı şekilde bundan da yine değerli arkadaşlar yüksük yapacağız. Nasıl yüksük yapacağız? Hep beraber göreceğiz. Şöyle, evet. Kendime küçük bir parça bırakıyorum şöyle. Arkadaşlar her türlü meyve ağacı ile yapabiliriz. Ben şöyle biraz kabasını aldım. Arkadaşlar yüksüğün içi normal ölçülerde sekiz, çapı sekiz ya da dokuz olabiliyor. Ama çok da öyle büyük ölçülere gerek yok. Bakın ben çok gelişi güzel yapacağım. Siz de görün. Aslında öyle eyvahlar vahlar değil. Abartıldığı gibi zor işler olmadığını görmenizi istiyorum. Değerli arkadaşlar, bu sebepten dolayı bu güzel yöntemi size göstermek istiyorum. Herkes yapabilir. Bakın gelişi güzel bir sistem yapıyorum şu an. Gelişi de güzel bir ölçü yaptım. Fark ettiyseniz. Bir baz almadım. Ama sizlerin elinizde daha önce bir yüksük varsa onu ölçü olarak da baz alabilirsiniz. Bakın burasını biraz daha kütleştirdim. Mesela bu plastik bir yüksük. Şöyle ölçü olarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu buna ne oldu? Biraz küçük. Daha geriden de yapabilirsiniz. Daha ileriden de yapabilirsiniz. Size tavsiyem, ben bunu birkaç kat yapacağım için hiçbir zorluk çekmeyeceğim. Bunu birazdan size aşamalı olarak göstereceğim. Evet, bu burada dursun. Arkadaşlar, e, yapmamız gereken tüyolardan biri şu. Koloniyi ana arısız iki üç gün öncesinden bıraktım. Beğendiğim koloniyi. Şu anda kolonimde ana arı üretmek istedim. Kolonimde ana arı yok. Hani öyle sizin kafanızı karıştırdıkları gibi başlatıcı kovan, bitirici kovan, asla bu işlere girmeyin. Bir kovanda hepsini rahatlıkla yapabiliriz değerli arkadaşlar. Başlatıcıymış, bitiriciymiş, bunları hiç düşünmeyin. Tek bir kovanda çok da güzel bir ana arı üreteceğiz. Evet, uygulamalı uygulamalı göstermeye devam edeceğim. Arkadaşlar bir miktar mum koydum. Ee, beyaz dalak mumlar olursa daha da güzel olur. Fark etmez. Sarı temel petek mumları da olabilir. Az biraz da su koydum ve erittim. Evet. Şöyle duttan, duttan yaptığım şu güzel gördüğünüz gibi çubuğu da biraz daha temizledim. Su var. Bakın arkadaşlar, yapmamız gereken işlemi gösteriyorum. Elimde suyunu, fazla suyunu alıyorum. Bir miktar içeri daldırıyorum. Sonra buraya koyuyorum. Bir daha gösteriyorum. Evet, işlemi bir, bir, birkaç, iki ya da üç kez yapıyoruz. Evet, şöyle göstereyim. Evet. Evet, daha sonra da şöyle Arkadaşlar bakın şöyle biraz batırıp, evet gördünüz, harika bir meme oldu. Bakın muhteşem. Tekrar ediyorum, suya bastırdım, alıyorum. Mumu bir miktar bastırıyorum. Tekrar buraya alıyorum. Evet, biz bu yöntemi değerli arkadaşlar kendimiz çok sık yapıyoruz. Kendimiz plastik yerine daha çok bu yaptığımız memeyi kullanıyoruz ve başarı oranımız çok yükseliyor. Bakın, evet bu iki oldu. Tekrardan suya batırıyorum. Şöyle bir daha bak gösteriyorum. Evet, beş tane yapacağız. Arkadaşlar iki de normal eski sistemle yapacağız. Toplam yedi tane meme yapacağız. Evet. Evet. Tabii birkaç tane de belki takım esnasında problem olur diye fazla yapabiliriz. Şu an üç oldu. Bunun çok pratik olan yöntemleri var. Uzun uzuya, dörtlü beşli, hatta altılı yedili sistemleri de var. Ama ben şimdi size bunu sadece örnek olsun diye gösteriyorum. Bu arada zaman geçtikçe mumumuz da sıcaklığını kaybettikçe biraz zorlanıyor ama olsun. Bakın çok kolay. Bir daha su. Şu an dört tane oldu zaten. Evet. Arkadaşlar birkaç püf noktamız var demiştik. Tekrar ediyorum. Bizler larva transferi yapacağımız zaman memelerimizi kendi mumundan yaptığımız için tekrar ediyorum başarı oranımızı çok yüksek bir şekilde yakalıyoruz. Öyle abartıldığı gibi zor bir işlem yok değerli arkadaşlar. İnanın çok rahatlıkla başarabilirsiniz. Mumu erittim. Sadece bir fincanda erittim. Ve biraz içerisine su koydum. O şekilde erittim. Ve bu bahsettiğim dut dalı değerli arkadaşlar, az önce gördünüz. Onunla memelerimi hazırlıyorum. Tabii bu işlem biraz pratik bir işlem gerekebiliyor. Zamanla sizler de meleke kesbedebilirsiniz. Elim pek rahat etsin diye fark ettiyseniz sağ elimi sol elimle de destekliyorum. Yani biraz refleks gelişmiş bende, o şekilde oluyor. iki, dört, altı, yedi tane oldu. Farzı misal birkaç tane de yanlış yapabiliriz diye hemen onları da hızlan şöyle birkaç tane daha yapalım. Evet, şöyle. Evet. Çok güzel olacak. Rahatlıkla kendi ananızı yapabilirsiniz. İnanın hiçbir zahmet çekmeyeceksiniz. Evet, şu küçük mumları böyle elime alıyorum. Arkadaşlar çok yavaşça bandırıp şu şekilde bandırıp, evet, hemen yavaşça buraya koyuyorum. Evet, bekletiyoruz. Biraz yapışıyor. Tekrar gösteriyorum. Evet, çok küçük bandırıyorum şöyle. Evet, ve daha sonra buraya getiriyorum, bırakıyorum. O kendisi yapışıyor değerli arkadaşlar. Evet, bakın şu beş sırayı şu şekilde tamamlayacağız. Biraz daha bandırdım. Şuraya geldim. Evet, şöyle biraz daha şekil verelim. Evet, gayet de güzel oldu. Evet, yine bir tane daha son kaldı. Onu da şu şekilde bandırıyorum. Evet, onu da şöyle yapıyoruz. Evet, gayet de güzel oldu.
Evet, harika. Burada dişimle bakın şöyle başka bir dut dalını aldım. Yani misvak gibi ezdim. Arkadaşlar bunu da fırça gibi kullanacağım. Şöyle bakın. Şöyle bu kısımlarına şöyle damlatarak şöyle bakın. Evet. Yani sağlamlaştırıyorum arkadaşlar. Biraz daha sağlam yapıyorum. Evet. Bakalım. beş tane bu şekilde yaptık. Başarı oranımız kaç olacak? Evet. Bence gayet güzel olacak. Bu da oynar. Yani hop, bunu bu şekilde aldım. Yine buradan da yine aynı şekilde yapalım. Şöyle, evet. Kendi doğal duttan yaptığımız fırça. Evet, arılar bazen yan, söküp atabiliyor. Çok sağlam tutmayabiliyor. O yüzden bunu da bu şekilde tekrar yapıyorum. Tabii bizim biraz el melekemiz de var. Zamanla yaptıkça daha da elimiz alışıyor. O yüzden şöyle biraz da son bir kez yanlara da yapıyorum. Evet. Şöyle dıştan yan, yamuk olması, şöyle olması, böyle olması hiçbir endişe yaşamayın arkadaşlar. Evet. Bakın burada bu da tortu olmaya başladı. Evet. Gayet de güzel oldu. Evet. Buraya kadar getirdik. Bu arada iki tane de bizim eski sistemli yapacaktık arkadaşlar. Bakın şu şekilde yapacaktık. Bakın şöyle. Evet. Biri bu. Biri de şöyle. Bakın. Evet. Biri de bu. Bunu da eski sistem. Yani petek olduğunda saplama yöntemiyle yapacaktık. Evet. Bu işlemi birazdan daha aşamalarını sizlere göstereceğiz. Buradan sonrası değerli arkadaşlar yapacağımız şey şu. Evet, burada bunlara da birer tane takalım. Şöyle. Evet. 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 Bu da gayet güzel oldu. Yine bunu da sağlamlamasını yapmak daha hoş olacaktır. Bunu da yapalım ki hiçbir sorun çıkmasın. Şöyle biraz damlatarak. Evet. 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 Burası, burası oldu. Şunu da yapalım. Şu bölümden de yapalım. Böyle çok da zahmetli bir yöntem değil. Basit. Arılıkta yapıyorum. Yani elimdeki malzemelerle yapıyorum. Her şey Rabbimin izniyle bir şekilde oluyor arkadaşlar. Öyle sizin endişelerinizi yaşayacak gibi değil. Evet, şu ana kadar işlem tamam. Arkadaşlar geldik ikinci işin sırrına. Ben şimdi bunu larva transferi yapmadan önce en önemli formüllerden biri. Bunun yaklaşık iki saat kadar ya da bir gün kadar size kalmış kovanda durması gerekiyor. Yani çıtanın kokusunu larva transferini uygulayacağımız arının hissetmesi lazım arkadaşlar. Çok önemli bir nokta. Tekrar ediyorum. Ben şimdi bunu direkt koyacağım ve arıların bu kokuyu hissetmesini sağlayacağım. Ve daha sonra larva transferini uygulayacağım. Hatta yarın da yapabilirim. Göreceksiniz onlar bu yüksükleri bir şekilde kendileri ayarlayacak. Uçlarını törpüleyecekler. Kendilerince bir sistemi, sistematik bir ayar yapacaklar. Ama yapmadan önce ne yapacağız? Evet, ballı bir şerbet ya da sadece şekerle beraber bol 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 üzerine püskürteceğim arkadaşlar. Şöyle bakın içine. Evet, güzelce bunu yalayacaklar, yutacaklar. Kendilerince çok güzel bir hale getirecekler. Bütün çıtanın her tarafına evet şöyle bunu veriyorum. Evet şöyle arkadaşlar. Şöyle gayet de güzel yaptık. Evet. Bunu direkt larva transferi uygulayacağım kovana. Kokusunu sinsin diye bırakacağım. Daha sonra aşamaları göstereceğim. Bu şekilde bıraktık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet. Yalayacaklar bunu. Yaklaşık iki saat kadar kalacak. Ve daha sonrasında çok zayıf bir koloni. Şöyle göstereyim. Bakın. Yaklaşık üç çıta kadar var ya da yok. bir, iki, üç çıta kadar var ya da yok. Üzerine bir kek bıraktım ben. Markası gözükmesin diye biraz önlem almaya çalışıyorum kendimce. O yüzden e, yarın bu kovandan ana arı üreteceğiz. Bilerek zayıf bir koloni seçtim ki bundan da ana arı üretmeyi beraber görelim. Arkadaşlar bizim biraz işimiz var. Ben bu sebepten dolayı biraz acele etmek zorunda kaldım. Evet. Yaklaşık bir saat kadar durdu. Evet, yaladılar. Islaklığı gitti. Bunlara uygulama yapacağız. Bu arada sizlere hususen hiçbir hijyen şartına uymadan yapmaya çalıştım. Çünkü ben birkaç video izledim. Sanki ameliyat masasıymış gibi hijyen, aşırı hijyen, aşırı böyle. Yani arıcılarımızı bu larva transfer yönteminden soğutmak için ellerinden gelen her şeyi anlatıyordu değerli arkadaşlarımız. Kesinlikle yanlış. Rahat olun değerli arkadaşlar. Deneye deneye, pratik kazana kazana başaracağız. Ben şu an anasız bıraktığım koloniye gittim. Arı sütlerini aldım. Biraz da su karıştırdım. Arkadaşlar bakın. Ve bunları çok azar azar, çok çok azar azar içine böyle neredeyse dam, damladan da küçük dibine doğru değerli arkadaşlar süreceğim. Islak bir uygulama bu yöntemin adı. Evet. Şöyle.
Bakın içine bırakıyorum. Biraz su koydum. Sakın endişe etmeyin. İnanın başarırsınız. Öyle abartılan gibi bir zorluğu yok. Asla yok. Evet. İçine azar azar. Yaklaşık hatta bir saat kadar bile durmadı değerli arkadaşlar. Bazısına fazla kaçıyor. O yüzden içeride birkaç tur fazla çeviriyorum o zaman. Şöyle göstereyim. Evet. Ben az önce kovanı açtım. Kendi yüksüklerini bozdum. Yapmış olduğu kendi, çünkü anasız bırakmıştım. Onları bozdum. Ve daha sonrasında bunları bu şekilde bir kaba aldım. Tekrar ediyorum. Bilerek hiçbir hijyen şartına uymuyorum değerli arkadaşlar. Bu arada larva transferine geçiyoruz. Ben bakıyorum şöyle, daha önceden birkaç tane gördüm burada. Hoşuma giden larvalar var. Küçük C formunda olanları almaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle. Tabi burada kamerayı da ayarlamaya çalışıyoruz. Hepsi bir arada olunca. Evet, bir tanesini aldım. Şu an size bunu gösteremeyeceğim ama yerleştirdim. Burada saya saya gidiyorum. Bir. Evet, bir tane daha gördüm. Çok hoşuma giden. Onu da aldım. Onu da şöyle yavaşça buraya bırakıyorum. İki. Size birazdan göstereceğim. Çok da kurumasınlar diye şey yapıyorum. Bir de en küçük larvaları almaya çalışıyorum ki değerli arkadaşlar ana arımızın kalitesi daha da güzel artsın diye. Bu arada burada da bir doğum gerçekleşiyor. Şöyle göstereyim bakın. Yavru bir arı çıkacak. Evet. Bakın onda. Evet. Bismillah dedi o da. Evet, son bir tane kaldı. Evet. Bu da sekiz arkadaşlar. Evet. Birazdan bunu koloniye geri vereceğim. Beraber görüşeceğiz. Arkadaşlar şu anda biz çıtamızı koyduk. Aslında bu ikinci çekişimiz biraz video çekiminde problem olmuştu. Larva transferi yönteminde de objektifimiz biraz kirlenmiş. Tekrarına baktığında biraz flu ama artık o kadarlık olacak, sağlık olsun. Şu anda çıtamızı yerleştirdik. Şöyle ikinci çıtaya koydum. Ko- kolonimiz zayıf bir koloni. bir, iki, üç, işte biraz dört de diyebiliriz. Ama henüz bunu say bunu sarmadıkları için üç buçuk dört zayıf bir koloni. Evet, tekrar etmek istiyorum değerli arkadaşlar. Bilerek zayıf bir koloniden üretmeye çalıştım. Yani zayıf bir koloniden de ana arı üretilir mi? Üretilir. Başlatıcı kovan, bitirici kovan, bunlara girmeyin. Kolonimizi iki gün evvelinden anasız bıraktık. Tekrarlay- tekrarlayalım. Anasız bıraktıktan sonra bugün beraber az önce yükseklerini hazırladık. Her şeyi bir buçuk iki saatte yaptık zaten.
Kendi ürettiğimiz mumlardan üretmemiz en güzel yöntemi. En birinci formülü. Onu çıtalarımızı yerleştirdik. Biz eski sistemli bir şekilde plastik sisteminde uyguladık. Onu da gördünüz. Ve daha sonrasında koloniye geldiğimde kendi yapmış olduğu yüksükleri bozdum. Kendi arı sütlerini aldım. Biraz da suyla karıştırıp ıslak uygulama. Önce kendi yüksüklerimizin içerisine bulaştırdık. Ve daha sonra beğendiğimiz herhangi bir koloniden larva alıp en küçük C formunda arkadaşlar, çok küçük bir şekilde gördüğünüz küçük C'yi alıyoruz. Larvayı ne kadar küçük alırsak anarımız o kadar kaliteli oluyor. Ne kadar büyük larva alırsak anarımız maalesef çok sorunlu oluyor. Anarılar on altı günde çıkıyor. Benim aldığım larvalar daha henüz birinci larva. Yani aslında dördüncü yaşında gibi. Yani toplam arkadaşlar on iki gün sonra uyguladığımız ana arılar çıkacak. Ama biz iki üç gün sonra yedide kaç tutturmuşuz? Buna bir bakacağız. Bilerek tekrar etmek istiyorum. Hiçbir hijyen kuralına dikkat etmedim. Çünkü sizleri çok korkutacaklar. Şu kadar dikkat edin, bu kadar dikkat edin. Alkolle şöyle silin, alkolle böyle yapın, şunu yapın, bunu yapın. Bu kadar vesveseye hiç lüzum yok. Arıların bir sistemi var. Yeter ki Bismillah deyin, başlayın. Onlar size yardımcı olacaklardır değerli arkadaşlar. Bunların tamamı sizleri korkutmak için, sizleri bu işten soğutmak amaçlı olduğunu düşünüyorum. Sizler bu gayet güzel bir şekilde uygulayabilirsiniz. Bizler tabii ki kendi profesyonel ortamımızda larva transfer kaşıklarıyla yapıyoruz. Daha farklı mum yöntemleriyle yapıyoruz. Ama bizler biraz daha ço- sayıyı çoğaltarak yapıyoruz. Bunun bir dal parçasıyla dahi olabileceğini göstermek istedim sizlere. Ve yaptığımız uygulamayı tekrar etmek istiyorum. Şu anda ikinci çıtaya yerleştirdik. Bakalım sonuçlar ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Evet, şu anda arımda fazla çıtalar da var. Biraz akşam üzeri de olmak üzere oldu. Evet, arılarımız güzel. Sakin bir arı. Ben bilerek de bu koloniden de üretmeye çalıştım. Bakın şu an bana böyle gelmeye de çalışıyorlar. Beni de merak ettiler. Bakalım sonuçları hep beraber göreceğiz inşallah. Teşekkür ederim. Arkadaşlar, larva transferi yaptık. Larva transferi yaptığımızdan altıncı gün sonrasındayız. Gördüğünüz gibi sonucu göstermek istiyorum. Sizlere göstermek istedim. Deneme amaçlı. Ben bir tane de koyarken videoya fark ettim. sekiz yedek olarak yapmıştık ama daha sonrasında ondan vazgeçtik. yedili bir deneme yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunlardan bir, iki, üç, dört adedi tuttu. Bakın saplama dediklerimiz gayet güzel. Diğerlerinden de yapmışken vazgeçmiş. Bunları da aynı şekilde. Daha sonra herhalde yeterli gördü. Ya da kolonimizin sayısı biliyorsunuz dört çıta. Yani kolonimiz güçlü olsaydı ben eminim ki bunlar daha güzel bir hal alacaktı.
Bir ikincisi, biz şu an Haziran'ın sonundayız. Haziran'ın sonunda bu işlemi yapmak ve bu şekilde başarılı bir sonuç almak çok zor. Ama biz yine yedide dört yaptık. Ne kadar ilkel yöntemlerle yaptığımızı videonun başında gösterdik sizlere ve bilerek hiçbir hijyen kuralına uymadım arkadaşlar. Buradaki temel esas şu. Mayıs'ın başında bu uygulamayı yapmış olsaydım emin olun şu an bu yedide altı idi. Ve güçlü bir kolonide de vermiş olsaydım yedide yedi başarı oranını tamamen tutturmuş olacaktık. Biz şu an Haziran'ın sonuyuz ve yedide dört gayet güzel. Zaten tutmayanlar da e, son anda vazgeçilmiş değerli arkadaşlar. Evet, ben bu dört tane yüksüğü tekrar koyacağım. Çıkmasına yakın iki gün kala bigudilerini yerleştireceğim değerli arkadaşlar. Ve daha sonrasında da e, bu işlemi çıkımını tamamlayacağız.
Ben şimdi
Anaya tekrardan koloniye bu çıtayı tekrardan yerleştireceğim. Arkadaşlar iki gün sonra bakın şöyle göstereyim. Bunu bu şekilde kafese alacağım. Böyle. Evet, çıkan anı içinde çıkmış olacak ve istediğim zaman yerleştireceğim. Şöyle göstereyim mesela, bunu da göstereyim. Tabii bunu içeride de işçi arı var şu an mesela. İyi oldu örnek olarak. Bu şekilde yerleştirmiş olacağım. Arkadaşlar bunu da bizler çok önceden bu sistemler olmadan önce çocukluk dönemlerimden hatırlıyorum. Bahsetmiştim, yoğurt kabından yapıyoruz diye. Bakın nasıl oldu, ne kadar güzel. Bunları da ne yapıyoruz? Şöyle alıyorduk. Bakın örnek vermek gerekirse bu koloniye ana mı vereceğiz? Bakın şöyle bunu buraya üstten böyle saplardık. Şu şekilde bu şekilde verirdik. Arkadaşlar tabii ben bunları size hepsini göstermek istiyorum. Bahsettiğim gibi siz de analarınızı üretebilirsiniz. Hiç endişe etmeyin, hiç korkmayın, deneyin. Öyle ahlar vahlar bir şekilde değil. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Tekrar etmek istiyorum son olarak. Ben hiçbir hijyen şartına uymadım. Dut dalından yaptım. Larva transferimi dut çubuğundan yaptım. Ve bilerek her şeyim batıktı. Ona, ona rağmen başarı oranımı görmeyi istedim. Ve Haziran'ın sonundayız. Hem de dört çıtalık koloniye yaptırdım. Burada tek dikkat edilmesi gereken şu an birkaç ipucu vardı. Onları da tekrar edelim. Uygulama yapmadan önce iki saat ama bir gün kalırsa çok daha güzel olacak. Eğer bir gün kalsaydı şu hale getireceklerdi ve başarı oranımız daha güzel olacaktı. Bizim biraz işimiz olduğu için acele çıkmak zorunda kaldık. İkincisi fısfısla üzerine şurup sıkmıştık, yalatmıştık, yalatmıştık. Daha sonrasında kendi yapmış olduğu larvaların içindeki sütleri aşılamadan önce içerisine bulaştırmıştık. Ve en küçük larvadan yaptık değerli arkadaşlar. Ben birinci gün larvadan, yani dördüncü gün yumurtasından, üçüncü günde yumurta çarplar, dördüncü gün birinci larva olur. En küçük C'den yaptım ki en kaliteli anayı o şekilde üretebiliyoruz. Büyük larva alırsak çıkımına yakın olacak, ana arı çok arı sütüyle az beslenmiş olacak, kalitesiz bir ana arı olacak. Aşılamayı ne kadar küçük larvadan yaparsak başarı oranımız o kadar artacak. Evet, Ben şimdi bakacağım. Başka yere de yüksek yapmışlar mı diye onları bozacağım ki benden önce çıkanlar varsa bunlara zarar vermesinler. Evet, bu uygulamayı göstermek istedim. Şöyle. Teşekkür ederim. Yılmayın. Siz de başarabilirsiniz. Bu arada bunları da serbest bırakacağım. İki gün sonra kapatacağım arkadaşlar. iki üç gün sonra kapatacağım. Çıkmasına yakın bir süre sonra kapatacağım bigudilerle ki şu an için böyle bir ihtiyaç yok. Evet, sorularınız olursa da cevaplamaya hazırız. Teşekkür ederiz.